Evet, herkese merhaba. Bugün biraz sınavlarla alakalı konuşmak istiyorum. Çünkü bildiğiniz üzere sınav kaygısı olan birçok gencimiz var. Hepsinin kafasında birçok soru işareti var. Haklısınız. Zaten önemli olan da bu kaygıların üzerine gidip bunları giderebilmektir. Herkes bir şeyler söylüyor. Farkındayım. Rehberlikçisi ayrı konuşuyor, sınıf öğretmeniniz ayrı konuşuyor, evde veliler ayrı konuşuyor. Öğretmenleriniz ayrı, komşular ayrı, arkadaşlarınız ayrı bir şeyler söylüyor. Televizyon programlarında farklı şeyler söyleniyor. Bir de bizim gibi işte böyle sosyal medyada size işte mesaj vermek isteyen eğitimciler oluyor. Çok haklısınız. Böyle bir tarhana çorbasına dönmüş gibi hissediyorsunuz ama sonuçta bu sınavı bir şekilde ben atlatacağınıza inanıyorum. Daha doğrusu bu sınavları. Çünkü sadece yani üniversite sınavı veyahut da ortaokuldan liseye geçiş sınavlarıyla alakalı değil. Biliyorsunuz bundan sonra üniversitede bitirdikten sonra bir KPSS süreci başlıyor ki o dönem acaba ismi KPSS mi olacak? Farklı farklı sınavlar olduğu için KPSS'den sonra biliyorsunuz farklı lisans programlarıyla alakalı sınavlar oluyor, dil sınavları oluyor. Yani anlayacağınız ömrünüz hep sınavla geçiyor. Tabii psikolojik açıdan, rehberlik açısından birçok şeyde ihtiyacınız oluyor. Ben ona inanıyorum. Yani üstadlarımın, hocalarımın yanında haddime değil bunları konuşmak ama ben de nacizane kendi deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Sınav öncesi de yaşayacağınız sıkıntıları bir kere hep birlikte konuşmamız lazım. Yani aile baskısı ayrı, çevre baskısı ayrı, psikolojik bir yani gelecek kaygısı daha başka bir olay. Hangi bölümü kazanacaksınız, işte rehberlikçi nasıl bir sıralama yapacak falan filan derken kafalarınız iyice karışıyor. Şunu ilk önce bir netleştirmek lazım gençler. Eğer hayallerinizin peşinden gitmek istiyorsanız ilk önce bir hayal kurmanız gerekli. Hayal kurmalısınız ki ilk adımı öyle atasınız. Bir yerden başlamanız lazım. Yani bazıları kızabilir çünkü buna çok takıntıları olanlar var. Özellikle velilerimizden. İşte günde 100, 150 soru çözdü. İşte bazıları diyor 350, 500, 600 soru çözmeli falan. Doğru çözmeli. Ben ona bir şey demiyorum. Ama çocuklar sadece bu tür şeyleri soru çözerek halledemezsiniz. Bir.
Sosyal hayattan kesinlikle kopmamalısınız. Yalnız nasıl ki bir yiyecekte perhiz yapıyorsunuz ya, bir diyet yapıyorsunuz ya, bir kilo vermek amaçlı diyelim hadi. Hayatınızda da diyetler yapmak zorundasınız bu sınav süreçlerinde. Yani gününüzün birçok saatini bilgisayar oyunlarına harcıyorsanız bunu artık azaltmanız lazım, diyete girmeniz lazım. Sosyal medyada telefonunuzda çok fazla geziniyorsanız buna diyet yapmanız lazım. Ama hayattan kopmayın. Yine sinemaya gidin, arkadaşlarınızdan gezin ama diyet yapın arkadaşlar. Hayattan kopmayın. Evet, belki ilk başlarda 50, 20, 30, 40 soruyla başlayacaksınız soru çözümlerine. Ama sonra bir bakacaksınız ki o diyetler sayesinde hem soru sayınız artmış hem de yavaş yavaş çalışma temponuzu artırmaya başlamışsınız. Rehberlik öğretmenleriniz muhtemelen size programlar hazırlayacaktır. Elinizden geldiği kadar tabii programlara uymaya çalışacaksınız ama ne yazık ki birçoğu bunlara uyamıyor. Çünkü şeytana uyuyorlar. Bir şekilde sıkılıyorsunuz, bunalıyorsunuz. Ben çok hak veriyorum bunlara. Farklı taktikler, teknikler denemenizde fayda var. Hani her şey bir odaya kapanıp ders çalışmakla alakalı değil bence. Şimdi klasik bir laf var, bol bol kitap okuyun, işte kendinizi geliştirin gibilerinden diyeceğim ama arkadaşlar işin gerçeği bu. Şimdi yeni bir telefon çıktığı zaman hemen telefonculara koşuyorsunuz. İşte iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, iPhone 15, iPhone SL çarpı, iPhone işte F16 gibi şeyler çıkacak. Bunu da reklamını yapmayalım ama orada artık biplerler, reji onu koyar. Gerçi reji de yok ama ne yapalım artık bu şekilde idare edeceğiz. Gençler, hayatınızın belli bir döneminde mecbur bir şekilde diyet yapmalısınız. Geleceğinize sağlam adımlarla basmak istiyorsanız, ilerlemek istiyorsanız muhakkak ama muhakkak güzel bir program yapın kendinize. Hayattan kopmayın. Planlarınız olsun, hayalleriniz olsun. Bol bol gerçekten kitap okumanızda fayda var. Çünkü sınav sorularının şeyleri çok farklılaştı artık, yoruma dayalı olabiliyor. Sizin fikir üretmeniz gerekebiliyor ve hatta uzun paragraflı sorular oluyor. Bundan dolayı okuyup anlama yönünde kendinizi geliştirebilmeniz açısından kitapların çok büyük bir faydası var. Ya aslında bunu sadece sınav olarak düşünmeyin gençler. Kitap okumanın hiçbir zararı yok. Nasıl ki bir şey aldığınız zaman yenisini yenilemeniz gerekiyor artık eskinin, çünkü modası geçiyor. İnsan kendini yenilemeli.
Kendi modanızı geçirmeyin gençler. Kendinizi yenileyin. Kitap okuyun, sinemaya gidin, tiyatroya gidin. Bak samimiyetimle söylüyorum. Hayattan kopmayın. Tabii ki birbirinize uyacaksınız. Yeri gelecek ya işte bu sınav nereden çıktı, nasıl yapacağız, işte nasıl bir gelecek bizi bekliyor. Ya işin gerçeği, bazı şeylerde fazla kasmayın kendinizi. Beklentinizi yüksek tutmayın. Çünkü beklenti yüksek olduğu zaman ciddi anlamda hayal kırıklıklarına uğrayabiliyorsunuz. Tabii ki hedefleriniz olsun. Yani kimisi doktor olmak ister, kimisi diş hekimi olmak ister, kimisi eczacı olmak ister, kimisi öğretmen olmak ister. Kimse de ben esnaf olmak istiyorum. İşte ben de ticaretim ve hatta para kazanma olayımı oradan yapmak istiyorum. Hayal tabii ki olabilir. Ama sen esnaflık yapsan bile üniversiteyi bitirmeyeceksin diye bir kayda yok. Gene bitirebilirsin. Yani açık öğretim üniversiteleri var, çeşitli bölümler var. Onları da bitirebilirsiniz. Yeter ki isteyin. Tabii bu süreç sadece üniversiteyle bitmiyor. Yani samimiyeti bir kere kaybetmeyin. En büyük referansınız samimiyetiniz olsun. Çalışma azminiz olsun. Çok sıkılacağınız, çok bunalacağınız anlar olacak. Onlar ayrı bir konu ama hayatınızın geri kalanında rahat etmek istiyorsanız bazı şeylerden ödün vermenizde fayda var gençler. Yoksa sıkıntılı günler sizi bekliyor. Haberiniz olsun. Çünkü yani bir korku filmi gibi aslında arkadan fon müziği vermem lazım ama henüz o süper YouTuber'lar gibi hatta sosyal medya uzmanlığına henüz erişemedik. Yani parmakla şuralarda işte bir şeyler çıkartmaya çalışırdım ama çıkmıyor. Kendiniz bazı şeyleri başarmalısınız. Her şeyi ailenizden beklemeyin. Aile de bir yere kadar. Arkadaş da bir yere kadar. Yani mutlu bir hayat sürmek istiyorsanız bir şeylerin temelini şimdiden atın. Vakit geç olmasın. Bak vakti geciktirmeyin. Yoksa yani bunun nedenini ileride kendi aranızda tartıştığınız zaman bence hiç tartışmayın. Direkt nedenini kendiniz olarak gösterin. Bunun hatası bendeydi deyin ama iş işten geçmesin.